Ben Recep Erdoğan. Ben Alanya'da gazetecilik yapıyorum. Muhabirim. Dağdan taşa, dağdan taştan taşa habere koşuyorum. Bundan dolayı çok kar kış demeden gece gündüz soğukta, ayazda gezdiğim için sırt ağrılarım, bel ağrılarım, omuzum ve baş ağrılarım vardı. Uzun süre bunları çektim. Değişik hastanelere gittim. Ağrı kesicilerle tedavi olmaya çalıştım. Zaman zaman ağrı kesicileri hap aldım, iğne kullandım. Biraz o iğnelerin etkisiyle ağrım azaldı, tekrar, tekrar sonra yine devam etti. Ama geçen hafta Recep Doktor Çelik'in muayenesine geldim bir haber yapmak için. Burada bazı hastaların iyi olduğunu duydum. Geldim, burada hastalara röportaj yaparken işte dedi ki hastanın birisi benim başım ağrıyordu. Başımın ağrısı tamamen geçti. Birisi benim migrenim vardı, geçti. Birisi benim sırt ağrılarım vardı, tamamen geçti deyince bende de aynı günlerde bir rahatsızlığım vardı. Başım aşırı başım ağrıyordu, gözlerim şişiyordu. Gece uyku bozukluğum başladı, uyuyamıyordum. Gözlerimin önü şişiyordu. Bir de ayaklarım ağrıyordu. Hocama dedim ki hocam ben de muayene olmak istiyorum. Hocam tamam dedi. Bana işte iğnelerle ve akupunktur tedavisi başladı. Ben 2 gün geldim. 2 günde başımın ağrısı tamamen kayboldu. Ayağımın ağrısı da geçti. Ama ben doktorun tavsiyelerine uymadım. Uymadığım için ayak ağrılarım tekrar başladı. Ayak ağrım derken bu dizimden ayağımın arasındaki bu küçük adalelerim sürekli ayakta kaldığım için, yürüdüğüm için ben doktorun tavsiyesine uymadım. Ama şimdi ağrılarım başlayınca tekrar geldim. Tekrar tedaviye başladım. Şimdi Recep Çelik'in muayenehanesindeyim. Baş ağrım tamamen geçti. Uyku bozukluğum geçti. Gözlerimin şişliği geçti. Sadece bu ayak ağrılarım var. Onun için bugün tekrar tedavi olmaya devam ediyorum. Doktor Recep Çelik'e çok teşekkür ediyorum. Çok faydasını gördüm. İnşallah diğer hastalara da şifalı olur. Ben diğer hastalara da buradan geçmiş olsun diyorum.